Diyetisyen Pınar Hanım'la Ekim ayında tam yüz elli altı satış. Diyetisyen Aydan Hanım'la sıfırdan doksan beş danışan. Diyetisyen Edanur Hanım'la sıfırdan elli danışan. Simge Hanım'ın yeni kurduğu online diyet işine sıfırdan yirmi bir danışan ve daha onlarca danışanımıza getirdiğimiz birçok müşteriyi aslında bu videoda nasıl getirdiğimizi, nasıl bu kadar başarılı satışlar yaptığımızı ve bu kadar kaliteli ve iyi sonuçlar aldığımızın tüm detaylarını, tüm sırlarını bu videoda sizinle paylaşıyor olacağım. Videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun çünkü videonun her yerinde ayrı ayrı sırlar paylaşacağım. Tamamen kullandığımız sistemi aslında size açık bir şekilde sunmuş olacağım. O yüzden kaleminizi, kağıdınızı hazırlayıp kahvenizi, çayınızı yanınıza aldıysanız hız kesmeden videoya devam edelim. Şimdi burada kullandığımız sistem benim de geliştirip kendi işimde uyguladığım Danışan-Jet sistemi. Danışan-Jet sistemi danışmanlık işi yapan kişilerin pazarlama ve satış süreçlerini geliştirerek, yani onlara müşteri akışı sağlayarak ve satış kapatma sistemleri geliştirerek satışlarını ve haliyle cirolarını arttıran bir sistem aslında. Bu sistemi ilk geliştirdiğimde ben öncelikle kendi işletmem için uyguladım. İşe yaradığını gördüğüm için insanlara da bunu sunmaya başladım. Şimdi bu videoda zaten tüm detaylarını görüyor olacaksınız. Eğer siz de buradaki adımları uygularsanız otuz günde satışlarınızı arttırabiliyor olacaksınız. Hem de istediğiniz seviyede. Çok fazla uzatmadan sistemin detaylarına geçmek istiyorum. Öncelikle Danışan-Jet sistemi, Danışan-Jet sistemine başlarken her şeyden önce şunu yapmanız gerekiyor. Şimdi bir bina yapmak için neye ihtiyacınız var? Öncelikle bir plana ihtiyacınız var. Bir krokiye vesaireye, çizime ihtiyacınız var. Sonra ikinci adım nedir? Binaya bir temel atmanız gerekir değil mi? Sağlam olmayan temelli binalar genelde yıkılıyorlar. Burada da bizim satış ve pazarlama sürecimizin temelini çok sağlam bir şekilde atabilmemiz için hedef kitle analizi dediğimiz analizi yapmamız gerekiyor. Bakın bu hedef kitle analizi dediğimiz şey aslında çok karmaşık bir sistem değil. Size çok basit bir şekilde anlatacağım bunu. Şimdi diyelim ki sizin önünüze iki tane müşteri oturtacağız. Birinci müşteri benim. Daha ilk defa tanışıyorsunuz. İkinci müşteri ise sizin öz anneniz. Yıllardır tanışıyorsunuz, anneniz sonuç olarak. Ve size şunu diyeceğim. Bu kalemi her ikimizi de satın. Şunu sormak istiyorum size. Hangimize, annenize mi bana mı daha kolay satış yaparsınız? Yüksek ihtimal şu an anneme diye cevap veriyorsunuz. Çünkü herkesten bunu duyuyorum. Neden? Çünkü annenizi tanıyorsunuz. Aranızda bir güven bağı oluşmuş. Annenizin problemlerini, arzularını, ihtiyaçlarını, alışveriş davranışlarını, her şeyini biliyorsunuz değil mi? Bu yüzden çok kolay bir şekilde satış yaparsınız. Şimdi tüm bunları ortaya getirdiğimizde, topladığımızda aslında çok basit bir sistem çıkıyor ortaya. Sizin bir müşteriye satış yapabilmeniz için kolay bir şekilde, bakın ikna etmeye çalışmadan, zorlamadan basit bir şekilde satış yapabilmeniz için öncelikle müşterinizi en az anneniz kadar iyi tanımanız gerekiyor. Hedef kitle sizden satın alma potansiyeline sahip hitap ettiğiniz müşteri kitlesi aslında. Ve bu müşteri kitlesini tanımak için de onların arzularını, ihtiyaçlarını, harekete geçirici nedenlerini veya gün içerisindeki rutinlerini, hangi alışveriş davranışlarını izliyorlar, hangi platformlarda daha çok vakit geçiriyorlar, hangi arabalara binerler, hangi müzik dinlerler, hangi sitelerde daha çok zaman öldürürler. Yani mesela kıyafet, giyim alışveriş yapacakları zaman hangi mağazalardaki markaları en çok tercih ederler gibi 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 bunu detaylıca düşünebilirsiniz. Bunun için girin ChatGPT'ye, deyin ki ben işletmem için, işim için, online işim için veya normal işim için hedef kitle analizi yapmak istiyorum. Bunun için kendime hangi soruları sormam gerekiyor?
Girin bunu yapın. Hiçbir şey bilmiyorsanız. O size zaten sormanız ve cevaplamanız gereken soruları verecektir. Şimdi bunu yaptık ve müşterimizi çok iyi tanıyoruz artık. Ardından bu müşterilerin hayır diyemeyeceği, reddedemeyecekleri ve itiraz edemeyecekleri çok mantıklı bir teklif hazırlıyoruz. Biz bunu hem kendi danışanlarımızla yapıyoruz hem de siz de yapın bunu. Neden? Çünkü eğer o belirlediğiniz, çok iyi tanıdığınız müşteri kitlesine güzel bir teklif, mantıklı bir teklif oluşturmazsanız ne olur? Kabul etmezler değil mi teklifinizi? Direkt karşılarına çıkıp size beş bin liraya hizmet satıyorum derseniz haliyle kabul etmezler. beş bin lira da neden beş bin lira? İçinde neler var neler yok. Yani bunları söylemediğiniz, bunları göstermediğiniz sürece bu teklifi kabul etmeyeceklerdir. O yüzden bu teklif hazırlama işi çok basit. Şimdi size çok basit ince bir detayla göstereyim. Yine kalem örneği üzerinden gideceğim. Jordan Belfort'a benzemeye başladım bu aralar. Bana bu kalemi sat falan diyormuş. Şimdi burada sizin doğum gününüz diyelim ki önümüzdeki hafta. Önümüzdeki hafta size ben doğum gününüzde bir hediye vermek istiyorum. Şu kalemi hediye etmek istiyorum. Bu kalemi iki şekilde hediye edeceğim. Birincisi diyeceğim ki buyurun doğum gününüz kutlu olsun, bu da sizin hediyeniz. İkincisi de şöyle yapacağım. Bunu öncelikle bir kutunun içerisine koyacağım. Özel bir kutu. Lüks bir kutu. Ardından bu kutuyu lacivert kadife bir kılıfın içerisine yerleştireceğim. Çok güzel bir kumaşı olan bir kılıf. Ardından üstüne bir not yazacağım. Özel. Üstüne bir parfüm sıkacağım. Güzel kokan ve en dışına da kırmızı bir kurdele bağlayıp size öyle vereceğim. Sizin için hangisi daha değerli ve daha kıymetli olur? Yüksek ihtimal ikinci seçeneği seçtiniz. Neden? Çünkü dış görünüş aslında her şeyi değiştirir. Aslında kalem aynıydı. Fakat ben bu kalemin servis etme şeklimi öyle bir değiştirdim ki ikincisi çok daha değerli oldu. Bu kalem yüz lira mesela. Benim ikinci verdiğim şekilde aldığınızda bu hediyeyi bin lira gibi, on bin lira gibi gözükecek gözünüzde. İşte tam olarak sosyal medyada bu vibe'ı verebilmeniz gerekiyor teklifinizle ilgili. Bunun için ne yapmanız lazım? Bir, teklifinize bir isim koyacaksınız. Mesela benim teklifimin ismi Danışan Jet Sistemi. Danışan Jet. Hedef kitleme hitap eden danışan. Çünkü o danışmanlık işi yapıyorlar. Jet de jet hızında müşteri. Buradan gelmişti benim aklıma. Siz de kendinize böyle bir havalı bir isim bulun. Müşterilerinizin dikkatini çekecek bir isim. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Bunu tek başınıza düşünmek zorunda değilsiniz. Bunu bile ChatGPT'ye sorabilirsiniz. İkincisi, bu teklifin içerisinde mevcut diğer sizinle aynı işi yapan piyasadaki rakipleriniz, meslektaşlarınızdan farklı olarak neler sunuyorsunuz? Bunları ekleyin lütfen. Çünkü standart bir hizmet veriyorsanız, standart bir ürün sunuyorsanız standart bir fiyatınız olur. Fakat kendinize özel bir teklif oluşturursanız, kendinize özel yapılar oluşturursanız bu teklifin içinde ne olur? Fiyatınızı istediğiniz gibi kendiniz belirleyebilirsiniz. Rakiplerinizi sıyırmış olursunuz kenara. Bunu da yaptıktan sonra artık teklifimiz hazır, hedef kitlemiz hazır, kime neyi satacağımızı biliyoruz. Her şey net. Şimdi bir sonraki adımımız reklam yapmak, reklam oluşturmak. Reklamı iki türlü yapabilirsiniz. Bir görsel, iki video. Biz her ikisini de kullanıyoruz ama ben en çok video reklamlarını seviyorum. Video reklamlarında kendimi daha kolay, daha rahat aktarabildiğimi düşünüyorum. Görsel reklamların maliyetleri bir tık daha düşük oluyor. Bayağı bir düşük oluyor.
Fakat ben videolardaki dönüşümleri daha çok seviyorum arkadaş. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Fakat burada oluşturacağımız reklam videosu şu değil. Sosyal medya profilinizde paylaştığınız bir içeriği tutup öne çıkarmaktan bahsetmiyorum. Tamamen bu oluşturduğunuz teklife ve hedef kitleye özel bir reklam. Bir kanca başlık kullanacaksınız. Basit. Eğer şunu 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 istiyorsan ama şundan bundan bundan nefret ediyorsan bu video senin için. İşte eğer müşteri sayını arttırmak istiyorsan ama ajanslara para harcamaktan nefret ediyorsan bu video senin için. Veya eğer kilo vermek istiyorsan fakat saatlerce spor yapmak, karbonhidratı kesmek ve aç kalmak istemiyorsan iyi dinle. Bu video senin için diye giriyoruz. Bakın ne yaptık? Biz bir diyetisyensek bunu kullanabiliriz ya da satış pazarlamacıysak diğerini kullanabiliriz. Kendi hizmetinize göre bunu yapmanız, yazmanız gerekiyor. Bunda da ChatGPT'den destek alabilirsiniz. Bu iddiayı ortaya attık ve insanlara orada tam olarak sistemimizle ilgili ne yaptığımızı anlatmamız gerekiyor. Ve sosyal kanıtlar sunmamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi günümüzde insanlar diğer insanların alışveriş davranışlarına göre hareket ederler. Tek başlarına sorumluluk almak istemezler. Ben mesela gidip bin dolarlık iki bin dolarlık bir eğitim alacağım zaman ne yaparım? Daha önce o eğitimi alıp sonuç almış insanların aldıkları sonuçları incelerim. Derim ki he tamam, bu adam bundan sonuç almış, ben de alabilirim. Bunu derim aslında. Sizin de o yüzden reklam videonuzda bir sosyal kanıt cümlesi kullanmanız gerekiyor. Mesela diyetisyenseniz şunu diyebilirsiniz. Daha önce danışanlarımdan Ayşe Hanım üç ayda yirmi kilo verdi veya bir, dört haftada sekiz kilo verdi, örnek veriyorum. Ya da veren danışanlarım oldu. Bunun gibi kullanabilirsiniz. Ve içeriği söylediniz, sosyal kanıtı sundunuz. En son bir call to action eklememiz gerekiyor. Call to action, harekete geçirici mesaj, aksiyon mesajı. Burada da şunu diyeceksiniz. Eğer nokta noktayı istiyorsan, yani eğer kilo vermek istiyorsan ve bunu aç kalmadan, saatlerce spor yapmadan başarmak istiyorsan hemen şimdi bana mesaj gönder. Hemen şimdi beni ara. Hemen şimdi linke tıkla ve formu doldur. Neyse artık. İnsanları en sonda harekete geçirmeniz gerekiyor. Yoksa reklam metni yarıda kalır. Bakın sadece bunu bile uygulasanız, hiçbir şey yapmayıp sadece bu reklam metnini bile uygulasanız bir anda trafik sayınız artar ve reklam maliyetleriniz düşer. Bilginiz olsun. Çok fazla detaya girmeyelim. Bu kısımda biz genelde danışanlarımız için bunu tamamen biz yazıyoruz. Psikolojik temelli reklam metinleri yazıyoruz. Danışanımız sadece çekimleriyle ilgileniyor. Editörü bizim editörlerimiz hallediyor. Genel bütün sistemin buraya kadar oluşturulmuş hali bizde oluyor. Ve bu noktadan sonra artık kendinizi reklamlarınızı başlattıktan sonra çok basit mesaj kampanyasıyla reklamlarınızı başlattıktan sonra artık size mesajlar gelmeye başlayacak. Trafik sayınız artmış olacak. İnsanlar size mesaj gönderecekler. Hizmet alabilir miyim vesaire bla bla bla. Bu noktada belirli bir senaryonuzun olması gerekiyor. Nedir bu senaryo? Bir satış senaryosundan bahsediyorum. Hani tiyatro oyuncularına önceden hazırlanmış senaryolar verirler ya. O oyuncular ona hazırlanır, çıkar sahnede doğaçlama yaparlar. Tam olarak buna benzer bir senaryodan bahsediyorum. Müşterilerle ne görüşeceksiniz? Birinci adımda müşteriye ne soracaksınız? İkinci adımda ne soracaksınız? Fiyatı ne zaman vereceksiniz? Müşteri eşime sorayım, tatilden sonra başlayalım, daha sonra düşünüp karar vereceğim gibi itirazlar söylediğimde ne diyeceksiniz? Ne cevap verip satışa dönüştüreceksiniz? Bunların bir kere hazırladığınızda bir daha ömrünüz boyunca asla düşünmüyorsunuz. O yüzden bunu oturup yazın. Ben birinci olarak şunu diyeceğim, ikinci olarak bunu diyeceğim, üçüncü olarak bunu diyeceğim. Bizim genelde danışanlarımızda kullandığımız bir sistemimiz var. İki adımlık. Birinci adım Instagram'dan Randevu oluşturuyoruz. Bir randevu sistemimiz var. Fakat burada da yine profesyonel psikolojik temelli bir satış senaryosu var. İkinci adımda da dört A satış modeli dediğimiz bir satış modeli var. Dünya üzerinde uygulayanların otuz milyar doların üzerinde satış yapmasına yardımcı olan bir senaryo. Tamamen insan psikolojisinin derinliklerine işleyen bir senaryo. Böyle düşünebilirsiniz. Bakın bu senaryoyla insanları ikna etmiyorsunuz. İnsanlara zorla bir şey satmıyorsunuz. İnsanları manipüle etmiyorsunuz. Sadece insanları harekete geçiriyorsunuz. Problemlerini görmelerine ve çözüme ulaşmalarına yardımcı oluyorsunuz. Adeta bir doktor gibi. Doktora gittiğinizde ne yapar? Size sorular sorar, teşhis koyar, ilaç yazar ve der ki git eczaneden. Alırsan al, almazsan alma. Bizim dört A satış modelimiz de tamamen buna benziyor aslında. İnsanların problemini ortaya çıkartıyoruz, fark ettiriyoruz ve çözüme ulaşmalarına yardımcı oluyoruz. Aslında bir iyilik yapıyoruz insanlara. Biz genelde danışanlarımızla haftada bir gün bir saat Zoom üzerinde eğitim yapıyoruz ve bu satış modellerinin tüm detaylarını işliyoruz birlikte ve bizim danışanlarımız genelde bizden sonra, bize gelmeden önce daha doğrusu, satış oranları standart bir işletmede yüzde on, yüzde yirmi maksimum bu da. yüzde on bakın. Yani yüz kişi size ulaştığında maksimum on kişiye satış yapabiliyorsunuz sosyal medyada. Bu da standart bir işletme için. Fakat bizimle çalışmaya başladıktan sonra danışanlarımız bu rakamları yüzde otuza, yüzde kırka, yüzde elliye hatta altmışa, yetmişe bile çıkartan var. Yani yüz kişi ulaştığında yetmişine satış yapmış danışanlarımız var. Aydan Hanım mesela. <laughs> Kendisini tebrik ederim buradan. Veya diyetisyen tabağında Pınar Hanım, Burçin Hanımlar. Bu insanlar gerçekten bizimle çalışmaya başladıktan sonra satış oranlarını çok güzel bir şekilde arttırdılar. Neden? Çünkü söylediklerimizi birebir uyguluyorlar ve feedback alıyorlar. Geri bildirim alıyorlar. Biz onlara eksiklerini gösteriyoruz adeta koç gibi. Onlar da bu eksikleri kapatmak için bize soruyorlar ne yapalım diye. Yolunu gösteriyoruz. Eksikleri artıya çeviriyoruz. Ve sizin günün sonunda oturup mesajlarınızı değerlendirmeniz gerekiyor. Ben bugün kaç kişiyle konuştum? O kişiyle ne konuştum? Kaçı satışa döndü? Kaçı dönmedi? Vesaire. Bunun raporunu tutmanız gerekiyor günlük olarak. Çünkü bu raporu tutarsanız ayın sonunda o rapor listesine baktığınızda, mesela bizde şöyle bir tablo var. K P I tablosu formüllü. Günün sonunda buraya baktığınızda sizin satış oranlarınız ortaya çıkmış oluyor aslında. Bu satış oranları şunu gösteriyor. Ben çarşamba günü mesela yüzde on, yüz kişiden onuna satış yapmışım. Perşembe bunu yüzde on beşe çıkartmam lazım. Bunun için de şu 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 adımları izleyeceğim. Randevu sayısını şu kadar arttıracağım. Satış görüşmesini bu kadar arttıracağım gibi. Bu aslında bu işe yarıyor. Gelelim sosyal medya tarafına. Satış tarafındaki sistemi de kurduk. Gelelim sosyal medya tarafına. Sosyal medyada çok ama çok basit düşünmeniz gerekiyor. Şu an ekranda gördüğünüz benim profilim. yirmi altı bin küsur takipçim var. Bakın ben içerikleri üretirken şunu düşünüyorum. Bir, bu içerik gerçekten basit mi? Çok basit olması lazım. Adeta affedersiniz mala anlatır gibi anlatmanız gerekiyor içeriği. İçerik basit mi? Bir bu. İki, daha önce bu içeriğin benzerini yapmış bir kişi bu içeriği paylaştığında viral olmuş mu? Yani ne diyorum burada size? Amerika'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok. Kendi stilinizi yaratana kadar tutmuş, dünya üzerinde iyi sonuç vermiş içerikleri Instagram'dan bakın. Milyonun üzerinde izlenmiş içerikleri bulun kendi Ilgili. Mesela di- diyet yazın Instagram'ın arama butonuna. Bakın orada milyonun üzerinde kimler izlenmiş. Bunu alıp kendinize göre modelleyin. Kopyalamayın, modelleyin. Neden? Direkt birebir aynısını kopyaladığınızda kopyaladığınız belli oluyor. Ağzınıza yakışmıyor. Onun cümlelerini değiştirin. Burada modellemekten kastım şu. Bu adam içeriğin hook kısmında ne kullanmış kanca başlık olarak? Bu cümleyi neye göre yazmış? Eğer şunu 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 istiyorsan ve şunu şunu yapmaktan nefret ediyorsan şunu şunu yap. Buradaki boşlukları dolduracaksınız aslında. Milyon izlenen şeylerin modelini çıkartıp kendinize göre oluşturacaksınız. Bu kadar. Bunu yaptığınızda zaten etkileşimleriniz artıyor. Sosyal medyada büyüyorsunuz, takipçileriniz artıyor. Siz gidip sıfırdan işte merhabalar, bugün şu konudan bahsedeceğim, bu konudan bahsedeceğim bilmem ne diye video yaparsanız o iş yaş, izlenmez, bilginiz olsun. Tutan bir şeyi alıp modelliyoruz bakın. Çok fazla ekstrem düşünmeye gerek yok. Bunun yanı sıra gelen müşterileri, artık müşteriler de gelmeye başlayacak, satış yapmaya başlayacaksınız. Sosyal medya vesaire derken müşteri sayınız on tanenin, on beş yirmi tanenin üzerine çıktığınızda müşterileri takip etmesi biraz zor olabiliyor. Biz bu takibi kolaylaştırmak için Trello isimli bir uygulama kullanıyoruz. Trello'yu aşağıya linkini bırakacağım. Gidip direkt siz de ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Reklam falan değil bu arada, yanlış anlaşılmasın. Trello aslında bir C R M sistemi görevi görüyor. Müşteri yönetim sistemi. Her bir müşterinize özel bir alan açıp bu müşterileri oradan detaylı olarak takip edebiliyorsunuz. Onlara görevler verebiliyorsunuz. Süreçlerini iyileştirebiliyorsunuz. Tarihler, saatler ekleyebiliyorsunuz. Trello'yu da müşteri sayınız arttığında kullanabilirsiniz. Bunu biz bütün danışanlarımız için kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Bu noktada trafik sayınızı arttıracak bonus bir bilgi vereceğim. Şimdi sosyal medyadaki mevcut takipçileriniz var ya, bu takipçileri aslında müşteriye dönüştürebilirsiniz danışana. Nasıl yapacaksınız peki? üç adımlık story funnel dediğimiz, yani mini funnel, storyler, storyler atarak takipçilerinizi müşteriye dönüştürdüğünüz bir sistem aslında. Birinci hikayede şundan bahsedeceksiniz. Daha önce işte diyelim ki diyetisyensiniz. Daha önce kilo vermeyi denedin mi? Aşağıya da bir tane anket koyarsınız. Evet denedim, başarısız oldum. Hayır daha önce denemedim, iyiyim şeklinde. İkinci hikayede şunu atarsınız. Dersiniz ki benimle daha önce çalışan şu şu kişi, işte Ayşe Hanım üç ayda yirmi bir kilo verdi ve bunu çok basit günlük bir saatlik rutinlerle başardık dersiniz. Arka tarafa tabii örnek fotoğraflar, sosyal kanıt görselleri ekleyebilirsiniz. Üçüncü hikayede de şunu yapın. Deyin ki eğer sen de işte şu kadar sürede şunu başarmak istiyorsan, mesela üç ayda kendine daha ideal bir bedene sahip olmak istiyorsan, kilo vermek, daha enerjik hissetmek istiyorsan hemen şimdi bana mesaj gönder, bu hikayeyi cevap ver. Senin de dönüşümünü birlikte başlatalım. Pat. Bunu da attınız mı size bu story funnel'dan, storylerden müşteri geliyor aslında. Çünkü aslında bizi takip eden insanlar bizi yakından takip ettikleri için bize ısınmış oluyorlar. Yani annemiz kadar olmasa da bir arkadaşımız kadar bizi tanıyorlar aslında. Ve bu insanlara satış yapmak daha kolay oluyor. Bilginiz olsun. Bu noktada bir de şunu yapın. Biz genelde danışanlarımıza bir WhatsApp destek hattı, WhatsApp destek grubu kuruyoruz. Bu grupta işte müşterilere ve mesela cevap verdiklerinde Ne cevap vereceklerini bilemediklerinde bize S S gönderiyorlar, ekran resmi, mesajlaşmanın resmini gönderiyorlar. Biz de onlara özel olarak direkt hangi adımları, hangi cümleleri, hangi soruları sorup müşteriyi satışa dönüştüreceklerinin yolunu gösteriyoruz. Bunu siz de kendi hizmetinize göre yapabilirsiniz. WhatsApp'tan birebir destek sunabilirsiniz. Sizin de bu şekilde desteğe ihtiyacınız olduğunda, eğer bize ulaşamadıysanız, bizimle çalışmıyorsanız şunu yapın. ChatGPT'ye girin, ekran görüntüsünü yükleyin. Deyin ki sayın chat, ben bu müşteriye cevap veremedim. Sence bu müşteriye nasıl cevap verip satışa dönüştürebilirim? Bunu yaparken uzman bir satış profesyoneli gibi düşün deyin, gönderin ve chat'in verdiği cevaba göre müşteriyi satışa dönüştürün. Hiçbir şey yapamıyorsanız, eğer bizimle çalışmıyorsanız. Biz burada daha özel teknikler kullanıyoruz tabii. O ayrı konu. Genel danışan jet sistemi aslında çok basit ve bu şekilde işliyor. Aldığımız sonuçlar da ortada. Diyetisyenlerimizin memnuniyetleri ortada. Zaten profilimde bunları görmüşsünüzdür. Şurada memnuniyet diye bir kısım var. Eğer bana mesaj gönderip danışan jet sistemini merak edip incelemek istiyorsanız ya da danışan jet sistemiyle satışlarınızı arttırmak istiyorsanız mesaj göndermeden önce lütfen benim diyetisyenlerimize aldırdığım sonuçları, diğer müşterilerimize aldırdığım sonuçların ekran görüntülerini veya müşterilerimizin memnuniyet videolarını girin buradan izleyin lütfen. Görüşmeye gelmeden önce veya bana mesaj göndermeden önce ya da kendiniz bir şeyler yapmak istiyorsanız girin benim YouTube kanalımdaki eski videolara. Burada zaten ben bir sürü teknik veriyorum. Satışla ilgili, pazarlamayla, trafik sayınızı, müşteri sayınızı arttırmayla ilgili. Girin bunları yapın. Bunları yaptığınızda çünkü belirli bir noktaya kadar gelmiş olacaksınız aslında. Çok detaylı videolar var burada. Bunlara da girip bakabilirsiniz. Hatta müşterilerle mesajlaşırken satış oranlarınızı arttırmak için girin bu içeriklerimi inceleyin. Bunların hepsini ben yazıyorum. Yapay zeka yazmıyor. Bunların hepsi bu arada benim kullandığım teknikler. Girin bunları inceleyin. Bunları direkt uygulayın. Aksiyon alırsanız bu konuda harekete geçerseniz satışlarınızı istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Genel itibariyle danışan jet sisteminin aslında tüm detaylarını gördünüz. Siz de bu şekilde danışan jet sistemini kendi hizmetiniz için uygulayarak otuz gün içerisinde satışlarınızı arttırabilirsiniz ve ufak bir trik. Lütfen bir amaç belirlediğinizde, kendinize bir hedef koyduğunuzda ona bir süre sınırı getirin. Çünkü süre sınırı olmadığında siz harekete geçmezsiniz. Fakat o süre gözünüzde canlanırsa sürekli, riskliyse o süre. Mesela ben diyorum ki müşterilerime sizin satışlarınızı otuz gün içerisinde arttıracağım. Bu normalde imkansız bir şey. Fakat ben kendime o süre sınırını koyduğum için ve elimde bununla ilgili bir formül olduğu için ve yıllardır aslında bu işi yaptığım için, bu işte uzman olduğum için bunu başarabiliyorum. Ama bakın en temel konu süre koymak. İçerik mi üreteceksiniz? Gidin kendinize bir saat bir süre koyun. Bir saatte yapamasanız yapamadınız diyelim ki. otuz dakika daha ekleyin. Ama süre sınırı koyun. Çünkü bitirme tarihi olmayan bir işin bitirme tarihi yoktur. Biraz basit oldu ama dediğim gibi eğer bu videoyu izliyorsanız şu an, bu videoyu izledikten sonra kendinize bir görev listesi hazırlayın. Burada verdiğim her şeyi uygulayacağınıza dair. Buna da bir, her bir görevi için süre sınırı koyun kendinize ve aksiyon almaya başlayın. Lütfen eğer aksiyon alırsanız satışlarınız artar, artışa geçer.
Şimdi videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu noktada eğer sizin de Danışan-Jet sistemiyle satışlarınızı otuz gün içerisinde arttırmaya ihtiyacınız varsa aşağıdaki linkten, Instagram linki üzerinden bana Danışan-Jet olarak mesaj gönderin ve sizinle bir analiz görüşmesi yapalım. Zaten bu analiz görüşmesinde karşılıklı olarak çalışabilecek miyiz? Birbirimize fayda sunabilecek miyiz? Buna bakarız. Eğer karşılıklı olarak uygun görürsek çalışmaya başlarız ve birlikte satışlarınızı arttırırız otuz gün içerisinde ve sürekli olarak size yeni müşteriler getirecek Danışan-Jet sistemini kurmuş oluruz. Bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur ki öyle olduğunu düşünüyorum. Bu kanala daha çok video yükleyeceğim. Hem satış hem pazarlama konusunda. Yeter ki satış yapın. Yeter ki satışlarınızı arttırın. Çünkü benim gayem aslında bu videoyu çekmekteki gayem gerçekten sizin potansiyelinizi keşfetmeniz. Çünkü her biriniz aslında çok büyük potansiyeller barındırıyorsunuz. Fakat şu an şey gibi düşünün. Ferrari'niz var <laughs> ama üstünde örtü var. Çalıştırmıyorsunuz. O örtüyü lütfen çekip atın ve kendinizi çalıştırın artık. Potansiyelinizi keşfedin. Keşfetmeniz için de bu videoda anlattığım teknikleri, yöntemleri uygulayın. İşe yarayan yöntemler hem danışanlarımızda hem bizde işe yarayan yöntemler. Bilginiz olsun. Dediğim gibi Danışan-Jet sistemiyle de otuz gün içerisinde satışlarınızı arttırmak istiyorsanız aşağıdaki Instagram linkine Danışan-Jet yazın ve bana mesaj gönderin. Bu gibi videoların devamının gelmesi ve benim bu konuda size daha çok değer sunmam için eğer abone değilseniz aşağıdaki butondan kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp bildirimleri de açmayı unutmayın ki bir sonraki videolardan haberdar olasınız. Kendinize çok iyi bakın. Sizlere minnettarım. Esen kalın. Görüşmek üzere.